İyi Partili Hüseyin Örs yoğun bakıma alındı. Bütçe görüşmelerinde çıkan kavgada yaralanan İyi Partili Hüseyin Örs, kaldırıldığı hastanede yoğun bakım servisinde tedaviye alındı. Kavga anları ise anbean kayda alındı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 2023 bütçe görüşmeleri sürüyor. Bütçe teklifi görüşmelerinin başlaması ile mecliste 2 günde 2 kez kavga çıktı. Maratonun ilk gününde Kemal Kılıçdaroğlu ile AK Parti Genel Başkanvekili Numan Kurtulmuş arasındaki gerginliğin bir benzeri bugün de AK Parti ile İyi Parti arasında yaşandı. AK Parti ile İyi Parti milletvekilleri arasında çıkan tartışma alevlenerek kavgaya dönüştü. İyi Partili Hüseyin Örs, arbede sırasında kafasına darbe alarak hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakıma kaldırıldı. Edinilen son dakika bilgisine göre Örs, kaldırıldığı hastanede yoğun bakım servisinde tedaviye alındı. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.